Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Bugün yine sizlerle birlikte bir kazayı daha irdelemek, incelemek için bir aradayız. Çok marjinal bir kaza. İnsan şaşırıyor açıkçası, üzülüyor da. Artık hakikaten ecel dediğimiz, Allah'ın takdir ettiği o ömrün sonunun geldiği an, Allah hepsine vefat edenlerin gani gani rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Allah sabırlar versin. Kazada yaralananlara da acil şifalar diliyoruz. Şimdi burada yine daha önceki videolarımda da anlattığım gibi çok ciddi bir problem var. Kaza başına azami limit. Bakın bu noktada tekrar söylüyorum. Yetkililerin, Sigortacılık ve Denetleme Üst Kurulu'nun, milletvekillerinin, baroların devreye girmesi lazım. Bu kaza başına üst limit çok önemli bir husus. Bunu bu olayda da yaşayacak. Bakın bu insanlar zaten çok mağdur oldu. Bu mağduriyetlerini gidermekte çok yine zorlanacak. Çok ciddi zaman kaybedecekler. Neden böyle olacak? Kısaca anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle marjinal kazayı anlatalım ve kusuru anlatalım. Şimdi Maraş'ta bir cenaze oluyor. Allah rahmet eylesin. Bu insanın, Davut diye bir abimiz Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Bir cenaze namazı kılınıyor. Bir yapılması vazifemiz olan bir görevi, farz-ı kifaye. Vatandaşlar bu farzı gerçekleştirirken, yani cenaze namazını kılarlarken bir kamyon geliyor. Bu kamyon, yani düşünün, namaz kılınan yere giriyor. Nasıl giriyor? Nereden geliyor? Uçtun mu? Nasıl yaptın bunu arkadaş? Güya beyanına göre, bakın ben bir önceki videomda da söylemiştim. Kamyonlarda sürücü çok büyük ağır oldu. Büyük araç olduğu için genelde kendi sürücüler vefat etmez yani kamyon. Ve çarptıkları kişiler çok mağdur olurlar. Ve burada da geliyor çarpıyor. Kendisi de ifadesinde diyor ki freni boşaldı. Şimdi frenin boşalması veya boşalmaması hususunun kusura hiçbir etkisi olmayacaktır. Şöyle etkisi var. Şimdi valilik bir inceleme yapmış ve araştırmış. Haberlerde gördüğüm kadarıyla bir frenle alakalı bir problem olmadığı tespit edilmiş. Diyelim oldu. Yani frenin boşalması bir insanı kusursuz yapmaz. Yani bu mücbir bir sebep değildir. Tamam mı? Bu bir teknik arızadır. Hukukta bazı sorumluluktan kurtulma halleri vardır. Tamam mı? Mücbir sebep dediğimiz bazı haller vardır. Bunlara güç yetmez. Bunların kontrolü mümkün değildir. Bu durumda siz sorumluluktan kısmen kurtulursunuz. Ceza anlamında veya hukuk anlamında, tazminat anlamında. Şimdi frenin boşalması ise böyle bir şey değil. Bu bir teknik arızadır. Ne yapması lazım bir insanın? Rutin bakımlarını yapması lazım. Rutin muayenesini yaptırması lazım. Aracını kontrol etmesi lazım. Bu frenin boşalacağı kadar kullanırken aracında sürekli boş frene basmaması lazım. Belli düzgün bir hızla kullanması lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani frenin boşalması, yani hiç şüphesiz en nihayetinde tüm takdir Allah'ındır. Ancak bizim vazifelerimiz var. Biz bu vazifelerimizi yerine getirdikten sonra yine netice olabilir. Buna gücümüz yetmeyebilir. Burada frenin boşalması kesinlikle teknik arıza ve sorumluluk var. Kimde var bu sorumluluk? Bu aracın sahibi eğer frende bir problem varsa, valilik olmadığını söylüyor ama daha sonra ceza davasında savcılıkta bu çok ciddi araştırılacak. Eğer varsa bu frenin bir arızası, Bakımını yapmayan araç sahibi, layıkıyla yaptırmayan araç sahibi bu işte kusurlu ve sorumludur arkadaş. Genel olarak onun hakkında bir ceza davası açılmıyor. Bu böyle hani yokmuş gibi davranılıyor. Aslında kesinlikle ve kesinlikle eğer frende bir arıza varsa demek ki aracın bakımlarında bir problem var. Tamam mı? Ya sürüş sırasında çok yanlış kullanıldı araç, ya zamanında bakımları yapılmadı, ya da çok ağır yük yüklendi bu araca. Araca ağır yük yükleten kim? Bunların da tespit edilmesi. Yani ceza anlamında bu tırın, bu kamyonun sürücüsünün dışında birilerinin daha kusuru olması için gayret gösterilmesi lazım. Bu işi genel olarak insanlar şöyle bakıyor. İşte hani büyük bir fecaat geliyorlar, orada bulunuyorlar. İşte milletvekilleri bilmem işte efendim yetkili kişiler geliyor. İşte çok üzüntülü olduğunu söylüyorlar. Üzüntülü olmanın dışında yapılması gereken bir şey var. Bakın buraya iki tane savcı görevlendirilmiş bu dosyada. Olayın vehameti açısından diye. Aslında yapılması gereken gerçekten bu. Yani teknik bir bilirkişiyle frenle alakalı bir problem var mı? Varsa bunun bakım, bu aracın muayenelerinin, bakımlarının nerede yapıldığının savcılar tarafından araştırılması lazım. Çok yüzeysel geçiyor. Hele bazı savcılarımız ya aracın üzerine tedbir bile koymuyor. Böyle bir talimat bile vermiyor. Şimdi bu araçların üzerine 85. maddenin Karayolları Trafik Kanunu 85'e 2'de bu aracın üzerine tedbir konulur. Tamam mı? Geçici süreyle. Bu tedbiri koymuyorsunuz. Araç sahibi aracı 2 gün içerisinde satıyor. Araç sahibi içeride tutuklu değildir. Çünkü başka biridir belki. Adam geliyor aracını satıyor. Çünkü tedbiri yok ki üzerinde. Ve mal kazazedeler, mağdurlar bundan dolayı daha da mağdur oluyor. Yani mal kaçırıyor bilerek. Bunun karşılığında var muvazaa davası açarsın. Öyle değil bu iş. O çok zor bir ispatı, çok zor bir şey. Çünkü karşı tarafın da kötü niyetli olduğunu ispatlamanız lazım. Yani aracı alan kişi bilmeden bu aracı alabilir. Yani kazalı bir araç, adam da uygun fiyata satıyor. Adam gitti aldı. Ne bilsin bu aracın üzerine tedbir koymazsanız bu araç 5 kişinin ölümüne sebep verdi vermedi nereden bilsin? Bu araç belki bir sadece gitti duvara çarptı veya maddi hasarlı bir araç kazaya karıştı. Bilemez. Dolayısıyla kötü niyeti, alıcının kötü niyetini ispatlayamıyorsunuz. Muvazaa davanız reddediliyor. İnsanlarda akıl vermek çok kolay, çok rahat. Git bir savcıya muvazaa davası açarsın, kazanırsın. Öyle bir dünya yok. Açıyorsun, kaybediyorsun. Dünyanın masrafını, emeğini veriyorsun ve kaybediyorsun bu da. Nedir bunun basiti? Sen niye tedbiri zamanında koymuyorsun? Bilmiyorlar ki. Karayolları Trafik Kanunu 85. maddesinin 2. fıkrasında araçlar üzerine tedbir konulması lazım. Kazaya karışan aracın üzerine tedbiri çat diye bununla alakalı talimat vermesi lazım. Devamında diyor ki işte kötü niyetli bunun devri halinde hükümsüzdür. Kötü niyeti nasıl ispatlayacağız arkadaş? Tamam, satan kötü niyetli, alan kötü niyetli mi? Yani bir yakını olsun, kazadan haberi olan biri olsun, bunda vefat ettiklerini bilsin, işte haberlere çıktı, herkesin bilmesi lazım diyeceksiniz ama muvazaa davasına bakan hakimler de öyle bakmıyor bu olaya, Yargıtay özellikle. Bakmıyor. Biz bunun mağduriyetini yaşıyoruz. Savcıları doğru çalışmaya, doğru zamanda doğru hukuk kurallarını uygulamaya davet ediyoruz. Hukuki sorumlulukları var savcıların. Valla araç üzerine tedbir koymamalarından dolayı bir hukuki sorumlulukla şu ana kadar karşılaşmadık. Ne ceza muhakemeleri yasasında ne de HMK'da böyle bir şeyle karşılaşmadık. Yok. Karşılığını bulamadık yani. Adam koymazsa bu tedbiri Git muvazzaa davası aç der, çeker gider. Bu kadar onun için. Ama hayat öyle değil. Gerçek hayat öyle değil. Çok dikkat edilmesi lazım. Şimdi bu çarpan kamyonun freni patlasın veya patlamasın. Bu kamyonun sürücüsü ve veya sahibinin kusuru, işleteninin, o genelde kayıt malikidir, işleteninin kusuru var. Dolayısıyla %100 kusur bunlarda. Dolayısıyla bu aracın zorunlu mali trafik sigortası kazazedelerin zararlarını ödemek zorunda. Peki ne kadar ödeyecek? Normal bir araçta bu 1 milyon 200 bin lira vefat başına veya yaralanma başına azami. Kaza başına normal bir araçta 6 milyon. Bu kamyon olduğu için 12 milyon. Çünkü 10 kişiye kadar karşılar. 12 milyona kadar karşılar. Eğer şehirler arası bir yolculuk sırasında olduysa o zaman kişi başına 2 milyon 400 bin, kaza başına 24 milyon olması lazım. Bu noktada biz hukuki girişimlerde bulunuyoruz, mücadelelerde bulunuyoruz ama pek alakadar olmayan, bilmeyen bilir kişiler ve hakimlerle karşılaşıyoruz. Bir yönetmelik var. Bu yönetmeliği biz yazmadık. ZMSS limitlerinin 2 katı olur şeklinde ifade var. Orada da şöyle diyor: Karayolları Taşımacılık Kanunu kapsamında şehirler arası veya uluslararası taşımacılık yapan araçların meydana vermiş olduğu zararlarda. Şimdi bu kamyon şehirler arası bir taşımacılık yapıyor muydu o an? Anlatabiliyor muyum? İşte üzerine ne vardı, yükü neydi vesaire. Yani amacı bu şehirler arası bir yol mu? Bunlara bakmak lazım. Bu durumda 2 milyon 400 kişi başına, kaza başına 24 milyon olur. Şimdi biz bunu net olarak bilemediğimiz için bu neyle alakalı bir taşımacılık, Karayolları Taşımacılık Kanunu kapsamında bir taşımacılık mı yapıyordu, şehirler arası bir taşımacılık mı yapıyordu onu bilmediğimiz için biz kamyon olduğunu varsayarak 1 milyon 200 bin kişi başına, 12 milyon kaza başına limitle bu işe bakacağız. Şimdi böyle arz etmeye çalışacağım. 25 yaralıdan 18'i taburcu oldu diyor. Bir kere yaralı sayısı bile korkunç. Şimdi bir cenaze namazı kılınıyor. Saf saf insanlar dizilmiş. Allah hepsine acil şifalar versin yaralıların. Vefat edenlere de gani gani rahmet eylesin. Bir farz-ı kifayeyi yaparken, bu vazifeyi yaparken Hakk'ın rahmetine kavuştular. Allah gani gani rahmet eylesin. 6 vatandaşımız hayatını kaybetti. 7 tane vatandaşımız ağır yaralıymış. Anladığımız kadarıyla tedavisi devam ediyor. 18 kişi taburcu olmuş. Taburcu olanların da kaza nedeniyle mesela bacağı kırılmış olabilir. Taburcu edilse bile tedavisi sürüyor olabilir. Bu çok ciddi bir durum. Şimdi bu kadar kişinin yaralanması ve vefat etmesi durumunda kaza başına 10 kişilik bir teminat yeter mi yani? 12 milyon. Yeter mi? Burada 6 tane kişi vefat etti. Bu 6 kişinin eşi, çocuğu, çocuğu, annesi, babası vesaire var diyelim. Kişi başına yaklaşık 1 milyon lira tazminat alsalar yaklaşık 6 milyon lira ki 1 milyon 200 binden fazla olan da olacaktır. 6 milyon lira. Ne kaldı geriye? Bir 6 milyon liralık kadar daha tazminat kaldı. Bu kadar yaralı var. Şimdi siz bir dava açtınız. Dediniz ki işte bu rahmetli oldu. Rahmetli için dava açıyorsunuz. Bir başka vefat için bir başka avukat da dava açıyor. Bir yaralı için bir başka avukat da dava açıyor. Bu davalar sigorta şirketi nezdinde görülüyor. Bir bakıyor ki Bir kaza dolayısıyla bir sürü dava açıldı. Şimdi sigorta şirketine ciddi tavsiyemizdir. Şimdi bu plakayla bu ZMSS poliçesine ait hasar dosyası oluşturulduğunda tek bir avukat görevlendirilmeli. İnşallah kötü niyetli davranmaz, iyi niyetli olup bu dosyaların ne o aşamada olduğunu her bir davaya bildirmesi lazım. Demesi lazım ki bak benim kaza başına azami limitim bu kadar. Bununla alakalı bu kadar mağduriyet var. İşte ayrı ayrı davalar açıldı. Bunların hepsinin bir sonucunun beklenmesi lazım. Aslında bu davalar tek bir elden yürüse süper olur. Yani tek bir avukatla doğru hareket edilmiş olur. Tek bir davada yürüse çok güzel olur. Ama böyle olamayacak. Yani biz bugüne kadar emsaline çok karşılaşmadık. Hep doğal insanlar güven ilişkisi içerisinde oldukları avukatla bu işi yapmak istiyorlar. Haklı olarak. Sakın ola hasarcılarla çalışmayın. Kesinlikle bir avukatla güvendiğiniz, tanıştığınız, muhatap olduğunuz bir avukatla çalışın. Bu avukatla çalışacaksınız. Siz ona güvendiniz. Herkes aynı kişiye güvenmek zorunda değil. Ahmet başkasına güvendi, Mehmet başkasına güvendi. Şimdi bu avukatlar bu davaları açtığında sigorta şirketleri bazen bildirmiyor. Ya da tek bir avukata dağıtmıyorlar. 1000 tane avukatı var sigorta şirketinin. Dağıtıyor dosyaları böyle. Hasar bölümünden birileri dağıtıyorlar. Artık nasıl dağılıyorsa bilemiyoruz. Birbirleriyle haberleri yok onların da. Dolayısıyla davanın tam sonuç aşamasına geldiniz. Hop diyorsun, diyor ki sigorta tam sonuç aşamasında dava değerini arttırmışsınız, ıslah etmişsiniz. Tam bitti bitecek. Bu kazada şunlar da vefat etti. Onların da sonucu beklensin. Yeni bir başvuru geliyor. Bir yaralının tedavisi çok uzun sürmüş. O yepyeni daha 1,5 yıl sonra olaydan sonra dava açıyor. Tam sizin davanız bitecekken o dava çıkıyor ortaya ve hop tekrar iş karışıp değişebiliyor. Anlatabiliyor muyum? Bir uzamasına, insanların yani davaların uzamasına. Çünkü sigorta şirketi haklı. Ben kime ne kadar ödeyeceğimi bilmem için gerçek bütün zararı bilmem lazım bu kazadan dolayı. Yani bu kazadan dolayı toplam kişilerin zararları 10 milyonsa mesele yok. Her kazada ne kadar, her davada ne kadar tazminat çıktıysa ödeyeyim. Ama bu kazada toplam kişilerin zararları 25 milyon çıktıysa benim toplam azami limitim 12 milyon diyecek. Ben 12 bölü 25 oranında herkese zararını öderim diyor. 12, 25'e bölüyorsunuz 0.40 küsür çıkıyor. Benim zararım diyelim ki 2 milyon, 0.40 ile çarpıyorlar 2 milyonu, işte 800 bin civarında bana zararımı 800 bin olarak veriyorlar. Niye? Azami limit 12 milyon, garame hesabı denir buna. Her kişi için ayrı ayrı. Peki bunu yapabilmesi için ne olması lazım sigorta şirketinin? Kazadan dolayı bütün zararları bilmesi lazım. Bütün zararı bilmesi için ne olması lazım? Bütün mağdurların başvuru yapmış olması lazım. Bütün mağdurlar başvuru yaptı. Yaralıların iyileşme süreci var. Onu bekleyecek. Çünkü ne kadar iş göremez kaldığını. Vefatlar tamam belli. Vefat ettiği gün bellidir zarar. Ama ve lakin yaralılarda öyle değil. İyileşme süreci var. Ne kadar iş göremez kalacağı bilinemiyor. Mesela aynı kişi, iki tane kişi düşünelim. İkisinin de dirseği kırıldı. İkisi aynı iş göremezlik oranına sahip olmayabilir. Çünkü birinin derisinde ayrı bir hasar çıkabilir. İşte alerjik bir reaksiyon gösterebilir. Kemikler tutmayabilir.
Diğerininki tutabilir. Bunu bilmesi için tedavinin bitmesi lazım. Bu süreç beklenecek. Kimisinde 18 ay bile sürüyor. Yani 18 ay tedavi süresinin bitmesinin beklenmesi gereken dosyalar bile. Şimdi bu durumda gerçek bütün zararı adamın sigortanın ortaya koyabilmesi için bütün başvuruların sonuçlarının ortaya çıkması lazım hesap olarak. Hesap olarak çıkması için herkesin tedavisinin bitmesi lazım. Oranlarının belli olması lazım. Bunun için herkes birbirini beklemek zorunda kalabilir. Bu çok ciddi bir uzamasına neden olacak yargılamaların. Yine aynı şekilde hak sahiplerinin alacağı tazminatların azalmasına ZMSS sigortasından. Niye azalıyor? Biraz önceki örneğimde yani toplam 25 milyon zarar var. İşte 10 kişinin toplam 25 milyon zararı var. Ya da 10 değil 15 kişinin 25 milyon zararı var. Ama bizim toplam 12 milyon verebileceğimiz bir azami limit var. Biz 15 kişiye 12 milyon dağıtacağız. Bunu dağıtmamız için oran orantı yapmamız lazım diyecekler ve herkes az alacak ZMSS. Bu nedenle kaza başına azami limitin arttırılması lazım. Arttırılması lazım, arttırılması lazım. Başka bir kaçarı yok. Bu noktada ciddi şekilde eğer bununla alakalı hassasiyet gösteriyorlar, işte cenaze namazlarına katılıyorlar, defin için yani bu çok ciddi bir olay diyorlar, işte iki tane savcı atıyorlar. Ha? Yapın, bunu yapın. Kaza başına ZMSS limitini arttırın. Çünkü geliyoruz, görüyorsunuz işte bir kamyon geliyor, biçiyor, geçiyor. Bir araç geliyor, biçiyor, geçiyor. Yani araçta 5 kişiliktir, araç en fazla 5 kişilik veririm diyemezsiniz ki. Çünkü bu araç da kaldırımda bekleyen 100 kişiye birden çarpılabilir. Bu çok ciddi bir problemdir. Haberiniz olsun. Dolayısıyla hak sahiplerine çok şiddetli tavsiyemdir. Sadece ve sadece ZMSS'ye dava açmayın. ZMSS ile birlikte kesinlikle bu davalar uzayacak bakın. ZMSS ile birlikte araç sahibine, araç sürücüsüne gerekirse, ama burada en önemli şey mağdurların hakkını alabilmeleri ise araç sahibi. Araç sahibi kim? Bir firma. O firmaya. İşte araç sahibi kim? Ahmet. Şimdi o Ahmet bu aracı satmadan hemen bir tedbir koymamız lazım. Yani savcı koyması lazım. Siz de bu davayı bir an önce açmanız lazım. Maddi davayı. Manevi de koymuyorlar tedbiri genel olarak. Ve de aynı zamanda manevi zararınızı da aynı zamanda istemeniz lazım. Bakın çok ciddi bir üzüntü içerisindesiniz. Mağdursunuz, haklısınız. Şimdi Türk hukuku sizin mağduriyetinizi ve hakkınızı tam olarak sağlamayacaktır. Sağlayabilmeniz için acele etmeniz lazım. Doğru karar vermeniz ve acele etmeniz lazım. Bu aracın üzerine tedbir koyun. Belki bir firma değil, Ahmet diye birinin aracı. Adamın üzerine zaten bir ya da iki tane araç vardır. Pat diye hepsini satar. Hepsini satar. Yani sürücü hadi diyelim araç sahibi ise o tutuklu satamaz ama onun dışında araç sahibi bir başka kişi ise şahıssa çat diye satar. Bir firma ise şirketse limited şirket mi anonim şirket mi büyüklüğüne bilemiyoruz şu an. Tamam mı? Bunları hemen araştırmanız lazım. Bu aracın bir kasko poliçesi var mı? Çarpan aracın bir kasko poliçesi var mı? Bazen şimdi biraz önce konuştuğum her şeyi boşa çıkaracak bir şey söyleyeceğim. Kamyonlar Bazen araçlarda ihtiyari mali mesuliyet teminatını içeren poliçeler olur. Sadece bunun için düzenlenmiş poliçeler olabilir. Kasko poliçeleri olabilir. Şiddetle tavsiye ediyorum vatandaşlarımıza. İMM poliçesi yaptırın. Ayrıca kasko kadar pahalı değil. 1000 lira idi. İşte zamlardan sonra diyelim 2000 lira. Bakın bütün kaza başına limiti karşılayabilecek, hem manevi zararı karşılayabilecek poliçeler var. Sınırsız poliçeler var. Çok güzel poliçeler yapılıyor İMM poliçeleri. Eğer öyle bir poliçe varsa bütün bu dertlerden kurtulursunuz. Biraz önce söylediğim bütün o sıkıntılı süreçten kurtulursunuz. O kasko poliçesine veya kasko poliçesin, o İMM poliçesine veya varsa aracın kasko poliçesine, kasko poliçesi içerisinde varsa İMM teminatına, neleri teminat altına aldığına ulaşmaya çalışın. Tabii burada sigortalar bu poliçelere size ulaştırmamak için kişisel verilerin gizliliği diye korunması hakkındaki kanuna sığınacaklar. Bu da yanlış. Bu noktada da kesinlikle ve kesinlikle Sigortacılık Denetleme Kurulu'nu daha önce de söyledim. Çok şiddetle emir ve talimat vermesi lazım sigortalar. Kardeşim, kazazede olduğu, mağdur olduğunu ispatlayan herkese poliçeyi kimin düzenlediğine bakmaksızın poliçenin bir örneğini göndermeni zorundasınız. Şimdi poliçeyi bu kamyonun sahibi yaptırdı. Geldi benim babamı öldürdü kazada veya benim eşimi öldürdü kazada. Mağdur olan benim. Benim hak sahibi benim. Ben o poliçeyi görmek istiyorum. Ne teminat sağlıyor bakayım, belki o poliçeye karşı dava açacağım o sigortaya karşı. İstiyorum, diyorum ki bak üçüncü kişiyiz biz. Benim eşimin vefatına neden oldun. Ben de bunu göreceğim bu poliçeyi kardeşim. Gönder diyorsun. Diyor ki bu kamyonun sahibinden rıza almam lazım. Kişisel verilerin korunması hakkındaki kanun göndermiyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? O poliçe bizim için yapıldı. Bu konuda hak sahipliğini ispat eden herkese poliçeyi paylaşması lazım sigorta şirketleri. Sigorta şirketleri kendilerine dava açılamasın diye bunu bilerek ve isteyerek kötü niyetli olarak gizliyorlar. Ya da hasardan bir yeni yetme genç işte kişisel verilerin korunması hakkındaki kanun diye mail atıyor. Diyor ki ben size bunu göndermem diyor. Ya sen ne biliyorsun, neyi göndermiyorsun kardeşim? Kesinlikle. Savcılıklara suç duyurusunda bulunuyoruz. Bakın görevlerini ihmal ediyor. Vermesi gereken poliçeyi vermiyorlar diyor. Onlar da gidiyorlar cenazelerden sonra güya çok önemli bir şeymiş gibi davranıyorlar bir şeylere, bir hareketlere. Ya sonuç odaklı hareketler etmek lazım. Gerçekten mağdurların hakkını teslim etmek için bir mücadele veriyor meslektaşlarımız. Buna destek olmanız. Dolayısıyla bu noktada ciddi şekilde mağduriyetler yaşanabilir. Bu poliçelere ulaşmaya çalışın. Tabii ki vefat edenlerin yakınlarının haklarının ne olduğunu başka videolarda daha defalarca anlattım. Meslekten yoksun kalma tazminatı adı altında tazminat talep edebilirler. Yaralılar, Allah acil şifa versin. Sürekli iş göremezlik, geçici iş göremezlik, bakıcı gideri, tedavi gideri adı altında tazminat talepleri olabilir. Manevi tazminat talepleri olabilir. Bu kazada vefat eden vatandaşlarımıza Allah gani gani rahmet eylesin. Yaralı vatandaşlarımıza da Allah acil şifalar versin. Gelelim ceza boyutu açısından, dediğim gibi sürücü zaten kusurlu. Araç sahibinin kusurlu olup olmadığı, fren balataları, işte bakımını kim yaptırmak zorundaydı, o yaptırdı mı yaptırmadı mı, süresinde yaptırmadı mı, fazla yük mü yükletti bilerek isteyerek bunu bilemiyoruz. Bunun da araştırılması lazım. Sorumlu kişiler ağır ceza mahkemesinde yargılanacaklar. 2 yıldan 15 yıla kadar hapis cezasıyla yargılanacaklar. Bilinçli taksir hali var mı? Gerçekten çok ciddi bir olay, çok bir vehameti var bu olayın. En üst sınırdan ceza vereceğini düşünüyorum mahkemenin. Bu kadar vefat ve yaralı olduğu için bunun da önemli bir Bu da önemli bir husus. Yaralıların şikayetçi olmalarını şiddetle tavsiye ediyorum. Yaralılara diğer bir tavsiyem, uzlaştırmacı falan atanır. Uzlaştırmacı hani sadece yaralılarda bu oluyor genelde. Uzlaştırmacı, uzlaşıyorum diyorlar iyi niyetli olarak. Bakın bu doğru bir tavır değil. Yine Türk hukukunun vatandaşlarımıza ufak bir kazığı diyelim. Ciddi bir kaza aslında. Uzlaşıyoruz diyorsunuz. Bir özür bekliyorsunuz. Özür diliyor. İşte uzlaştım diyorsunuz. Sonra bir tazminatları alayım sigortadan dediğinizde uzlaşma feragat anlamına gelir maddi ve manevi tazminattan ve hiçbir para hakkınızı alamazsınız. Böyle uzlaşma mı olur? Uzlaşmayla cezayla alakalı hususun maddi manevi tazminatla ne ilgisi var? Ama kanun koyucu sağ olsun. Burada vatandaşlar da bilmiyor. Uzlaştırmacılar da ısrarla arıyorlar uzlaştırmak için. Aman ha, aman ha, uzlaşmıyorum kardeşim. Zaten şikayete bağlı bir suç. İstediğiniz zaman şikayetten vazgeçebilirsiniz. Onda bir problem yok. Ama uzlaşma kurumu çok doğru bir kurum değil bu noktada, onu söyleyeyim. Yani feragat anlamına gelmesin. Maddi manevi tazminattan feragat anlamına gelmesin. Hiçbir problem yok. Ama feragat anlamına geldiği sürece ne oluyor? Bu uzlaşmanın mağdurlara çok ciddi yeni bir mağduriyet eklemesi söz konusu oluyor. Tekrardan vefat edenlere Allah'tan gani gani rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Acil şifalar diliyorum. Yaralılara da Allah'tan bir daha böyle bir acı yaşanmasını istiyorum. İnsanların daha dikkatli araçlarını kullanmalarını istiyoruz. Yani düşünün, cenaze namazındasınız. Tamam, hadi gökten yıldırım düştü. Tamam, amenna. Deprem oldu, amenna, ama bir araç geliyor cenaze namazının içine. Nasıl geldin oraya? Nasıl girdin oraya arkadaş? Yani akıl almaz, sır ermez, çok üzücü bir olay. Allah gani gani rahmet eylesin. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.